Umut Aksakallı olduğunu bilseydim açardım arkadaşlar. Umut Aksakallı yani bir arkadaş falan zannettim ben bunu. Numarası falan. Gmail'dan ben numaramı attım ama geri dönüş yapmaz falan zannettim. Yaptı ama o gün de açamadım. Allah belamı versin. Şimdi TikTok'ta bir link atmış belki onun şeyi arkadaşlar. Hatta bakın. Durun bakmayın. Numara falan da var arkadaşlar. Bakın. Yemin ederim ki numarası bu. Bakın arayacağız arkadaşlar bakalım. Sesli arayalım hatta. Sesli arayalım. Evet arkadaşlar çalıyor açacak. Vallahi billahi bilmiyorum. İnşallah açarım. Uzi aradı. Videosunda galiba biz çıkacaktık. O da olmadı. Ben onu bilseydim açardım. Ama işteydim o zaman. Hadi abi aç ya. Vallahi ya. Geri pişman oldum. Abi aç ya. Çalıyor arkadaşlar. Vallahi çalıyor ama açmıyor. Namusum açmıyor. Hadi aç abi ya. Vallahi aç ya, aç ya. Hadi abim ya. Abim aç ya. Abim de yani kusura Umut Aksakallı bu videomu izlerse yorum yap. İzlemez de yine bak. İzlerse de tüm hayatım burada, şansım burada kullanıyorum. Açmıyor abi. Abi açmıyor, açmıyor. Abi keşke açsın. Belki olmadı, cevaplanmamış. Bir tekrar arayalım. İnşallah açar ya. İnşallah ya. İnşallah açar ya Rabbim ya. Kur'an çarpsın ben arkadaşlar. Yemin ederim ki Umut Aksakallı'nın telefon numarası. Oruç lazım dayım yani. Numarayı gösteremem, sıkıntı falan çıkar sonradan arkadaşlar, kusura bakmayın. İnşallah açar. Bakalım. Abi aç ya hadi ya. Aç abi ya. Aç abi ya hadi ya. İnşallah açar.
Arkadaşlar galiba açmıyor. Bilmiyorum ama galiba açmıyor arkadaşlar. Açmayacak gibi görünüyor. Açmıyor. Evet arkadaşlar, açmıyor. Yemin ederim ki ama Umut Aksakal'ın numarası. Namusuma bak, Kur'an çarpsın. Antep'ten bu arada ben. ANTEPLİLER 27 kanalından. Açmıyor. Evet arkadaşlar. Açmıyor. Bu videonun daha sonuna geldik. Video beğenerek bize destek olabilirsiniz. Umut Aksakallı abi aç görürse bu video altına yorum yapsın. İnşallah, bilmiyorum ama inşallah arar bu video gördükten sonra, bilmiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizler bir tanesiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok ilginç videolar gelecek.